Gecenin kör karanlık sokaklarında yürürken biz omuz omuza. Dillerde bir şarkı, boynumuzda atkı, bitmeyecek turuncu sevda. Sen şampiyon oldun gün sokaklarda, elimizde rakı birayla. Turlar atacağız şehri turuncuda, şampiyonluk yakışır sana. Hey! Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. Gecenin kör karanlık sokaklarında yürürken biz omuz omuza. Dillerde bir şarkı, boynumuzda atkı, bitmeyecek turuncu sevda. Sen şampiyon oldun gün sokaklarda, elimizde rakı birayla. Turlar atacağız şehri turuncuda, şampiyonluk yakışır sana. Hey! Lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay la.